Şahinbey Belediyesi Kurban Bayramı'nda vatandaşların sağlıklı ve hijyenik bir ortamda kurbanlarını kesmeleri için kurban kesim ve satış noktaları belirledi.
Kurbanlarınızı.
Başkan, koyacak yer yok. Mecburen bayram gününü bekleyeceğiz.
Bayram bekleyeceğiz.
Doğru söylüyorsunuz. Evet, önemli olan şu. Şu. Yani kendi
Şunu iyi, şunu iyi dersen birbirinden güzel. Kaç kilo bunlar? 65.
73 kilo geliyor.
Hadi ya.
70 değil, 66.
İkisi de güzel, elinize sağlık.
Nasıl başkanım?
Bayramdan sonra et fiyatları kaç olur?
Başkanım inşallah mal sıkıntılı gelmezse böyle gider. İnşallah.
Yaz bir tarafa düşecek.
Olmaz. Yüksek olmaz.
Düşecek, düşecek.
Başkanım ben bak ama bak boncuk gibi bak.
Güzel, boncuk gibi yakışıklıymış.